Fatih Altaylı tutuklandı.
Evet.
Cumhurbaşkanı'na hakaretten. İşte bir video çekti. O videoda şu ifadeleri kullanıyor. Bu millet padişahını boğmuş bir millettir. Hoşuna gitmediği zaman, istemediği zaman padişahını <clears throat> yuhalamış bir millettir. Azuz değildir öldürülen, suikaste kurban giden Osmanlı padişahı diyor. Bunu niçin söylüyor? İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte hayat kaydı şartı ile işte bu ülkenin Cumhurbaşkanı olarak devam etsin şeklinde bir takım araştırmalar yapılmış. Onun sonuçlarını güya değerlendirirken söylüyor bunu. Bu bir tehdit tabii ki yani Sayın Cumhurbaşkanı'na.
Evet.
Ama şu ifade ilginç, yani bu millet istemeyince padişahlarını boğardı, boğmuş bir millettir. Bu millet padişahını boğmuş bir millettir diyor.
Evet.
Hoşuna gitmediği zaman, istemediği zaman padişahını yuhalamış bir millettir. Azuz değildir öldürülen, suikaste kurban giden Osmanlı padişahı diyor. Var mıdır hocam aslı astarı? Bu millet padişahını boğmuş bir millet midir?
Şimdi bu karikatürcüler gibi o da tutuklanınca ben Cumhurbaşkanına demedim falan dedi.
Evet.
<laughs> Ya niye söylersin böyle bir sözü, değil mi?
Evet.
Yani Cumhurbaşkanına işte sen de istenmeyince bu millet bunu yapar. Çok büyük bir tehdit. Fakat hani bunu gerçekten bizim konuşacağımız bir konu değil. Niye? Çünkü yargıya o da gitti, tutuklandı.
Evet.
Yargı da bunun hesabını verecek. Fakat hakaretin en büyüğünü millete yaptı Mustafa Bey. Yani şimdi bizi ilgilendiren tarafı bunun tarihi yönü. Şimdi padişahlarını boğmuş, yani Osmanlı'yı kastediyor. Bu millet istemediği zaman, sevmediği zaman, karşı çıktığında padişahını boğmuş bir millet. Bu Türk milletine bundan daha büyük bir iftira olamaz, hakaret olamaz. Buna tarihini bilmemek kadar milletini tanımamak olarak da söyleriz. Hiç bu millette halk isyanı, millet isyanı diye bir şey duydun mu?
Yok.
Bak Avrupa'da bunlar vardır. Halk isyanları vardır. Halk isyanları. Bu millette halk isyanı diye bir şey yoktur.
Padişahım çok yaşa vardır ya. Mağrur olma padişahım vardır yani.
Ya Avrupa'da bile bak Kanuni döneminde 7 sene İstanbul'da kalan meşhur bir Avusturya Büyükelçisi var. Busbecq. Bu millet padişahını din gibi seviyor diyor. Bak görüyor bu milletin. Bu millette babadır padişah, hükümdar, babadır. Bak bu millette baba sıfatıyla görülür. Bir. Bunun özellikleri var, sebepleri var Mustafa Bey. Bu millet hükümdarını, padişahını baba bilir.
Hepiniz bir sürünün çobanı gibisiniz. Peygamber Efendimiz sürünün çobanı. Yani ailede baba sürünün çobanı. Millet, milletin çobanı. Bu milletin tarihi böyledir. Hani Demirel'e ne derler? Baba, kurtar bizi baba.
Evet.
Baba anlayışı vardır. Babaya asilik olmaz. Babaya isyan olmaz. Peki iki, dinine gelelim. Ya eyyühellezine amenu etiullaha ve etur resul ve ulul emri minkum. Allah'a itaat edin. Peygamberine itaat edin. Peygambere ve sizden olan ulul emre itaat edin. Bak Kur'an'ı. Bu dinini bilmez. Tarihini bilmez. Milletini tanımaz. Başka bir şey tehdit edecek, millete yükler. Kimi? Menfaat elinden giden, dışarının aparatı olarak padişahını isyan eden ortadan kaldıran, boğan askeri sınıftır. Elden giden bir idareci sınıftır. Küçük bir kitlenin darbelerini millete çıkartır.
Yüklü. Evet.
Bak ne deriz biz? Patrona isyanı. Ne deriz? Kabakçı isyanı. Ne deriz? Falancanın işte Yeniçeri isyanı. Bak. Şimdi burada menfaati elinden giden bir grup var. Mesela ilk Yeniçeri isyanı 2. Osman'la başladı. Bir grup isyan etti. Etkili kişilerdi. Etkili kişiler isyan etti. Padişahı öldürdüler de. Ve düşün diğer Yeniçeri grupları o ortayı kaldırdılar ve yemek zamanında o ortanın adı geldiğinde bütün Yeniçeri grubu yok olsun diye bağırıyordu. Yok olsun. Lanetlediler onu asırlarca. O ortayı lanetlediler. Bu bir gelenek olarak da. Bunu ileride devlet adamları bilmem neler tahrik eder, askeri tahrik eder, bir şey yapar, isyanlar olur. Hiçbir zaman bir tek isyan söylenemez Mustafa Bey. Milletin isyanı olarak bir isyan gösterilemez. Şimdi o zaman sen bu sadece bir tehdit Cumhurbaşkanı'na değil, bir millete bundan büyük hakaret olmaz. Şimdi insanlar Cumhurbaşkanı'na tehdit miydi, değil miydi, şu muydu, bu muydu? Ama asıl hakareti, asıl iftirayı görmüyorsun değil mi? O aşağıdan geçiyor gidiyor. Nerede ya? Nerede? Abdülhamit Han'a karşı isyanı millet mi yaptı?
Hayır tabii ki.
Abdülaziz Han'a millet mi yaptı? Ne dedi millet? Seni tahttan indirdiler, üç çifteye bindirdiler, Topkapı'ya gönderdiler. Uyan Sultan Aziz uyan. Kan ağlıyor bütün cihan. Bak millet gözyaşı döküyor. Millet Abdülhamit Han'a gözyaşı döktü.
Bize ekmeği 3 kuruşa yediren sultan, şimdi ekmek alamıyoruz, nereye gidiyorsun bizi bırakıp? Ağladığında gözyaşı döktü. İttihat Terakki'nin arkasında kimler vardı? Sultan Aziz'e yapılan darbenin arkasında kimler vardı? Bütün bunları. Tabii bu adamlar üniversitede hocalar cübbelerini giyer, İzmir'de pankartlarla ordu göreve diye yürür. Cumhuriyet'te hiç sen millet isyanını gördün mü Mustafa Bey? Menderes'e millet mi yaptı isyanı?
Hayır.
Demirel'e millet mi yaptı isyanı? Kim yaptı o darbeleri? Bak Cumhuriyet'te de yok. Erbakan'a millet mi yaptı? 28 Şubat darbesi millet darbesi miydi? Millet mi indiriyordu? Menderes'i milleti mi astırdı? Millet mi boğdu? Ya böylesine yani tarihten uzak değil aslında. Şimdi bu adam sağında Profesör Celal Şengör, solunda İlber Ortaylı, yıllarca tarih programları yapan adam. Şu adam. Ama en basit bir meselede bunların ilimle, bilgiyle hiçbir alakaları yok. Ya bunlar bilgi diye bir şey değil. Bunlar konuşacak, bunlar üst adam, millet dinleyecek. Vay efendim işte bunlar böyle. Bizler susacağız. Tarihi kimse konuşmuyor ki. Şuna kimse cevap vermiyor ki. Televizyonlarda. Ya önce bir defa bir dur ya. Sen bu millete hakaret ediyorsun ya. Sen sokakta başörtülü kadınların jandarması gibi gezecektin. Sen polis miydin? Sen jandarma mıydın? Sen nesin? Kimsin? Ve bunlar, bu tip adamlar, bunlar tehdit. Bunların 50 defa sorgudan geçmesi lazım. Ama bunlar o kadar rahatlar ki. Millet boğmuş. Kimi boğdu ya? Bana bir tane göster. Evet, darbe çok oldu. Biz bunları hep söylüyoruz. Hep konuşuyoruz. Ama kim yaptı o darbeleri? Arkadaki Yahudi'yi görmezsin. Arkadaki İngiliz'i görmezsin. Rus'u görmezsin. ABD'yi görmezsin. Alkışlarsın burada darbecileri. Postalı alkışlarsın. Sonra da millet dersin. Millete suçlarsın yükü.
Evet.
Ben böyle bir iftira görmedim. Millete iftiradan bunların hesap vermesi lazım, biliyor musun? Tarihe iftiradan hesap vermesi lazım önce. Tarihe iftira, millete iftiradır. Millete hakarettir bu. Biz bir din biliriz, bir de padişah. 1000 yıl ömür versin Yaradan Allah. Ya bu milletin bir bakışı var ya. Biz bir din biliriz, bir de padişah. 1000 yıl ömür versin Yaradan Allah. Şunu söyleyen adam mı boğacak padişahını?
O mu boğacak? Kim boğdu? Hangi millet boğdu?
Evet. Yani darbeler.
Seni millet azletti dedi.
Hmm.
Abdülhamit Han'a, Emanuel Karasu ve ekip, bir tane Türk yok. Hangi millet dedi Abdülhamit Han? Şu cevap her şeyi gösteriyor değil mi?
Evet. Evet.
Seni millet azletti. Hangi millet? İçinizde bir tane Türk yok. Ama Türk adına konuşan adamlar. Bunları da bizim şimdiki Türkçü geçinenler adam zannediyor. Onları adam zannediyor. Onların peşinde gidiyor. Ya Türk'ün şu geldiği nokta insan üzülüyor. Gençliğin bir kısmının haline insan üzülüyor. Biz eğitimde gerçekten sınıfta kaldık Mustafa Bey. Bunu kabul etmek lazım. Hakkıyla eğitim verilmiyor, gösterilmiyor, öğretilmiyor. Ben liselerde çok hocaları dinliyorum. Sıkıntı büyük gerçekten. Bunu görmek istemiyor bizim iktidardakiler. Görmek istemiyor, incelemiyor, bakmıyor. Öğretmenlerle oturup konuşmuyor, dinlemiyor. Günü kurtarıyorlar. Bunun şeyini çok çetin bir şekilde görebiliriz, çekebiliriz sıkıntısını.
Evet.
Yani o sümen altı yapmak, maalesef bunu yapıyorlar. Şurada program yapıyorum. Ya gelin ya, çok şeyler söylüyorum ben. Ahmet Hoca nedir bunlar deyin ya. Nedir bunlar? Sen konuşuyorsun, anlatıyorsun, bir şeyler iddia ediyorsun. Bir tanesi diyemez mi ya? Dinleyemez mi? İlla Cumhurbaşkanı'nın mı çağırması lazım?